Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün PES 2021'de yeni bir yüz inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugün gençler Paris Saint Germain'deki futbolcu yüzlerine bakacağız. Ben size Barcelona ve Juventus'taki futbolcuları göstermiştim ama inceleme yapmadım. Sadece bir gösterdim gençler. Kanalda var, linkini de koyarım, bakabilirsiniz. Bu sefer gençler Paris Saint Germain'in yani tek bir takıma bakacağım. Bir bölüm iki takıma bakacağım. Bir bölüm tek takıma bakacağım gençler. Değişiklik için bu şekilde yapacağız. Sadece bu bölümde Fransa Ligi'nden Paris Saint-Germain'deki futbolculara gençler bakacağım bu şekilde. İsterseniz yavaş yavaş gençler yeni 100 inceleme videomuza başlayalım. İzlemeyi, like atmayı unutmayın. Bundan sonra hangi takımlara bakalım yorumlara da yazın. Evet gençler, isterseniz Fransa Ligi'nden Ligue 1'den Paris Saint-Germain'deki futbolcu yüzlerine bakalım. Bakalım nasıl bir yüzler benziyor mu? Nasıl yapmışlar buna bakalım. Evet gençler, Paris Saint-Germain'e girişimizi yaptık. Başlıyoruz. Gençler kaleciden başlıyoruz. Kaleci Keylor Navas çok net gençler benzemiş. Bu arada şunu ben size söyleyeyim. Yüzler gençler çok nettir yani. Benzemeyen Paris Saint-Germain'de yoktur ama bazı futbolcuları ben hiç bilmiyorum. Onlar hakkında çok fazla yorum yapmayacağım. Benziyor mu benzemiyor mu diye zaten size söyleyeceğim. Gençler Keylor Navas iyi bir şekilde yüzünü net bir şekilde yapmışlar gençler. İyi bir şekilde net bir şekilde benzemiş Keylor Navas. Ben bunu da size söyleyeyim. İyi bir şekilde yapmışlar. Marquinhos gençler benzemiş. İyi bir şekilde yüzü var yani. Net bir şekilde yüzünü yapmışlar. Saç şekli olsun, sakal olsun. Marquinhos da iyi bir şekilde gençler benzemiş. Patrick Kimpembe benzemiş. Bu da iyi bir şekilde yapmışlar yüzünü. Kimpembe de çok net yani. Benim çok hoşuma gitti. İyi bir şekilde benzemiş. Florenzi benzemiş gençler. İyi bir şekilde benzemiş yani. Bunu da size söyleyeyim. Florenzi de sol bekte forma giyiyor. İyi bir şekilde yüzü var gençler. Yani şu anlık yüzler çok iyi. İyi bir şekilde benzemiş. Kurzawa benzemiş. Çok iyi bir şekilde. İyi bir şekilde yüzünü yapmışlar. Çok net bir şekilde yüzü var gençler. İyi bir şekilde benzemiş. Paredes benzemiş gençler iyi bir şekilde. Paredes de çok iyi bir şekilde yapılmış. Benim çok hoşuma gitti yani. İyi bir şekilde benzemiş.
Ander Herrera benzediğini söyleyebiliriz. Çok çok fazla bu futbolcuyu bilmiyorum ama gençler iyi bir şekilde yüzünü yapmışlar gibi geldi bana. Yani yüzü ve saç stili falan iyi bir şekilde benzemiş. Bu da gençler benzemiş yani. Ander Herrera da benzemiş. Bunu da size söyleyeyim. Ivan Gueye benzemiş gençler. Göbekte forma giyiyor. Ivan Gueye de net bir şekilde iyi bir şekilde benzemiş gençler. Yani iyi yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Keane benzemiş gençler. Yani iyi bir şekilde yapmışlar. Yani saç şekli ve yüz siması ve ten rengi falan benzemiş. Bunu size söyleyeyim. Kylian Mbappe 91 ratingi var. Santrafor'da forma giyiyor. Mbappe de gençler net bir şekilde benzemiş. Benim çok hoşuma gitti yani. Net yapılmış yüzü var yüzü, bunu da size söyleyeyim. Icardi benzemiş gençler. Bunun da yüzü var. İyi bir şekilde yüzünü yapmışlar. Sergio Rico bir başka kaleci. Sergio Rico'nun da yüzü var gençler. Şu an gençler yüzü benzemeyen futbolcu neredeyse yok yani şu anlık. Sergio Rico da gençler iyi bir şekilde benzemiş. Bunu da size söyleyeyim. Diallo benzemiş gençler yüzü. Stoper'de forma giyiyor. Yüzü var yani. Diallo da benzemiş, yüzü var. Onu da size söyleyeyim. Kehrer yüzü benzemiş. Bu da stoperde forma giyiyor gençler. Kehrer de iyi bir şekilde benzemiş. Yani saç şekli falan yüz siması var. Baker benzememiş gençler. Hani ilk benzemeyen futbolcu diyebiliriz. Baker benzememiş. Yüzünü ne, tabii ki de yüzünü hiç bilmiyorum ama benzememiş gibi geldi bana. Danilo Pereira gençler ten rengi dışında saç şekli falan benzememiş. John Draxler gençler benzemiş. Yani yüzünü yapmışlar gençler, yani onu da size söyleyeyim. Draxler de iyi bir şekilde benzemiş. Göbekte forma giyiyor. Bunu da size söyleyeyim. Verratti gençler benzemiş. Manuel Verratti de iyi bir şekilde gençler benzemiş. İyi bir şekilde yapmışlar gençler yüzünü. Göbekte forma giyiyor. Yani yüzü var. Yüzü gençler var diyebiliriz. Verratti de iyi benzemiş diyebiliriz. Simons gençler benzemiş. Göbekte forma giyiyor. Yani benzediğini gençler söyleyebilir miyiz? Yüzü gençler benzememiş. Yani bir yan bana benzedi gibi geldi ama yüzü yok. Onu da size söyleyeyim. Benzememiş yüzünü net bir şekilde hiç bilmiyorum yüzünü. Büyük ihtimalle yüzü yoktur ama gençler bana benzemedi gibi geldi. Onu da size söyleyeyim. Rafinha. Evet gençler Rafinha net, net benzemiş. Rafinha'nın yüzü net bir şekilde var yani. İyi bir şekilde Rafinha benzemiş gençler. Çok iyi benzemiş. Benim çok hoşuma gitti.
Angel Di Maria benzemiş gençler. Sol kanatta forma giyiyor. Benzemiş. Bunu size söyleyeyim. Angel Di Maria da iyi bir şekilde yapılmış. Pablo Sarabia benzemiş gençler. Bunu size söyleyeyim. Yüzü var diye biliriz. Bu da benzemiş. Neymar zaten gençler net bir şekilde yüzü var. 92 reytingi Paris Saint Germain'in yüksek reytingli futbolcusu Neymar gençler, yani bunu da size söyleyeyim. Neymar'ın yüzü tabii ki de net bir şekilde var. Tabii ki de bunu da size söyleyeyim. Neymar net benzemiş. Letelier benzememiş gençler. Yüzünü bilmiyorum. Büyük ihtimalle yüzü yoktur. Randri Amami benzememiş gençler. Reytingi zaten düşük. Büyük ihtimalle benzememiş, yüzünü bilmiyorum. Frankie benzememiş gençler. Bunları çok hızlı bir şekilde geçiyorum çünkü yüzlerini hiç bilmiyorum gençler. Bu da benzememiş. Pembele benzememiş gençler. Ten rengi hariç, yani yüzünü hiç bilmiyorum. Dakba benzemiş gençler. Evet, yüzü benzemiş. Saç şekli falan da sakalı da iyi bir şekilde yapılmış. Juan Bernat benzemiş. İyi bir şekilde yüzü var yani. Net bir şekilde yapılmış. Capo benzememiş gençler. Ten rengi hariç. Ruiz Atıl benzememiş, yüzü yok gençler ve son olarak da Mikut, bu da gençler benzememiş. Bu şekilde gençler, yüzler bu şekildeydi. Paris Saint Germain'de gençler çok net benzeyen futbolcular var gençler. Yani benzemeyen futbolcu sayısı 3-4 tane. Çok kötü diyebileceğimiz futbolcu yok. Fena değiller vardı. Mesela Neymar gençler çok net mesela. Neymar net benziyor mesela. Onun dışında gençler işte Kylian Mbappe net. Yani gençler bunlar çok net benziyor. Gençler bir yüz inceleme videomuzdan da bu kadar olsun. Tek bir takıma baktım. Diğer videoda iki takıma bakacağım. Yani bir iki takım yapacağım. Bir tek takım yapacağım. Gençler izlemeyi, like atmayı unutmayın diyorum gençler. Bir başka 100 videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Farklı içerikler görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. 100 videosu ve diğer içerikler gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.